Mantardan bu kadar mı kaldı ya?
Ecevit, yayın yönetmenliğini bıraktın galiba. Elin de yakışıyor.
Gel buyur Hakkı.
Ne yaptın Ecevit bize?
İnternet işi batarsa yemek olayına gireceğiz biz. <laughs>
İkinci bir meslek altın bilezik diyorsun.
Yok oğlum, şey neydi o? P F D K bizi de kapatırsa <laughs> yemek olayına gireceğiz. Tamam tamam yeter yeter.
Tamam.
Bunları sen mi yaptın Ecevit?
Herhalde.
Helal hepsini. <laughs>
Y- yenir mi? Garanti veriyor musun?
Oğlum o kadar uğraştık, o kadar uğraştık. Yalnız az önce İstanbul'un en iyi şefinin hazırlamış olduğu demi-glace soslu bonfileyi yedim ki ben böyle bir şey yemedim arkadaşlar daha önce.
Ciddi misin ya?
Vallahi çok güzeldi. Bizimkiler nasıl olacak bilemiyorum ama yani.
Abi görüntüsü fena değil.
Şimdi hemen test edelim bakın.
Ne yaptınız?
Efendim.
Evet, bir bakın bakalım, poz verin bakalım.
Evet.
Hadi poz veriyoruz.
<laughs> Al abi poz. <laughs> Şimdi Hakkı Bey video mu çekiyor? Bakın hazırladığımız şey öncelikle efendim fettuccine, hemen yanında da bir adet e, demi-glace soslu bonfile oluyor.
Videodayız.
Bu bonfile tarafını Ecevit arkadaşımızla beraber yaptık. Fettuccine'yi ise e, Demet Hanımlar yaptılar. Şimdi bir adet bıçağımızla kesiyoruz. Çok dikkatli. Burada önemli olan şu. Bıçağı daldırdım mıydı yumuşacık olacak. Sokuyorum bıçağı. Car. Yumuşacık. Gördüğünüz gibi bakın kan da yok.
Pişmiş mi?
Tam orta. Medium rare.
Vay.
Yani kulak memesi kıvamında.
Abi.
Yiyorum.
Şöyle hep birlikte bakabilir miyiz? Bakarız tabii ya, hadi.
Bakalım.
Şu Peugeot'u kaldırayım yeteri kadar reklamını yaptım.
Nasıl?
Muhteşem. Lan çok güzel olmuş Ecevit.
Valla.
Evet, birlikte.
Dur bir parça.
Tabii şöyle.
Evet.
Bir saniye. Ha. Nerede kalmıştık?
Devam.
Efendim yemeğe devam ediyorum.
Bildiğin süper.
Bildiğin süper harika.
O zaman ben çekim bırakıp ben de başlıyorum abi.
Ye sen de beğeneceksin. Hı.
Elinize sağlık.
Hemen ne?
Başlayayım, ben de acıktan ölüyorum.
Hemen sana bir tane vereyim. Al anam. Aç. Ya. Hakikaten güzel lan.
Oha.
<laughs> Valla çok güzel yapmışsın oğlum.
Oo.
<laughs> Ece çok güzel yapmışsın oğlum.
Ece süper olmuş.
Bence çok güzel.
Ben içecek bir şey alıp o zaman başlayayım.
Bakayım fettuccine. Ha bunlar? Bu arada